Adıyaman Offroad Kulübü ve fotoğraf yolcularıyla beraber bugün rotamız Ulubaba Dağı'na doğruydu. Ancak aşırı derecede kar olduğundan dolayı kampımızı biraz erken yaptık. Burada mor sümbül, nevruz çiçeği, minik mor laleleri çektik. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi kampımızda ateşimizi yakarak sucuk pişirdik ve afiyetle yedik. Evet, güzel bir kamp oldu. Arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Güzel, daha güzel kamplarda görüşmek, güzel fotoğraflarda buluşmak üzere. Nice günler diliyorum. İyi günler diyorum.